Şimdi Zeus mağarasının önündeyiz. Birazdan size Zeus. Evet canlar. Şimdi bugün Yunan mitolojisini ama değiyor. Ama değiyor. Bugünün bütün sıcağını destekliyor. Zeus'un mağarasına. Böyle bir çelik. Harika bir su. Bakalım Karabaş ne yapıyorsun? Şimdi yavaş yavaş mağaranın dibine doğru ilerliyoruz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Süs el işi aletleri yapıyor arkadaşlar burada. El işi emeği bir araya getirip burada bir şeyler üretip satanlar var. Şöyle bir tezgahını görüntüleyeyim. Burada bir ufak halk pazarı gibi. İşte.
Yarın işbaşı. Yarın.
Evet canlar, şimdi Zeus'un mağarasına giriyoruz. Bayağı kalabalık var. Böyle yandan girmeye çalışıyoruz. Zeus mağarasının şu anda önündeyiz. Geldik. Ünlü Yunan mitolojisinin, yani Apollon'un ve Artemis'in babaları Zeus'un mağarası, mitolojik Zeus'un mağarasının şu anda girişinin önündeyiz. Burada baya bir kalabalık var. Yunan mitolojisinin Apollon ve Artemis'in babaları, Yunan mitolojisindeki Tanrı Zeus'un mağarasının tam önündeyiz şu anda. Hemen işte mağaranın önüne doğru geldik. Şimdi yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Mağaradan böyle. Tam şurada taşlar ayağımızın iniş taşları ve biraz kaygan olduğu için bayağı kalabalık var. İşte Zeus mağarası. Evet canlar, şimdi bugün Yunan mitolojisinin en büyük tanrısının Zeus'un, yani Apollon ile Artemis'in babasının mağarasının önündeyiz. Ve Çamlık Milli Parkı'na hemen 100 metre ileri. Şimdi bir suyun tadına bakalım hadi.
Ama su öyle bir çelik gibi. Harika bir su. Hadi. Gerçekten su çok soğuk ama değiyor. Bugünün bütün sıcağını hissettiriyor. Zeus'un. Evet can dostlar. Şimdi ama su çelik gibi. Gerçekten tadına bakmak gerekiyor. Ayaklara bak. Ama değiyor. Zeus'un mağarası.